Mükemmel. Kimse yok. O zaman şöyle yapalım. Hemen burada lootlanıp hızlı bir şekilde öldüm. Yani öldüm. Ölseydin karakter. Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Adam olmayınca ben kendi kendimi öldürüyorum. Nasıl? Ah, adam zannettim. Evet, ayak sesini duydum. Pampa ben geldim. Alo. Kankam. Tut. Haha, gördün mü hareketleri ha? Akosi diyoruz biz bunlara. Burada ilk yardım kiti var diyorsun. Sence benim ihtiyacım var mı öyle şeylere Berk? Rahatsıza bak ya. Nasıl vurdu bana? Koş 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 koş. Ne tarafa koşacağımızı şaşırdık ya. Solumuza da drop düşüyor.
Twitch Muki diye birini öldürdük arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Herhalde bizi tanımıyor. Gel drop'a gidelim. Aha! Sağımıza silah sesleri. Hemen sağımıza dönüyoruz. Evet, birazdan bomba üstümüze düşecek inşallah. Evet. Gel drop'a geçelim ya. Gördün mü? Kankam. Şuna girdi. Şu eve girdi de nasıl? Ha, şu. Markımdaki kulübeye girdi. Çıktı an kankam tut yapacağım ona. Kankam tut. Bir tane daha var kulübede. Kankam. Çok iyisin. Bana doğru oynaman lazım. Burada bir ekip vardı. Az önce ses yapıyordu çakallar. Evet, gördüm. Kanka tut. Kanka bunu tut. Yardım yardım. Nutella sek düştü.
Allah'tan yardım istedim senden yani. Ya böyle yapacaksan şey yapmayalım yani. Cık, aa. Terbiyesiz seni. Ben burada çatışıyorum, sen orada arabalarla geziyorsun. 6x'e gerek yok. Kit'e biraz ihtiyacımız var. Şunu bir basayım. Sağımızdan sıktılar ya, o sıkıntı değil. Şu an sıkmaya devam ediyor. Beni rahatsız ediyor bu yalnız. Aa! Abi bir sprey atmışım. Yemin ediyorum telefonun üstünde attım spreyi ya. Evet abi, mousepad'inizden çekin yoksa böyle kör olursunuz. Bu arada alan geliyor. Berk, alan da uzak. Gitmemiz lazım. Şunlara bir bakayım, M4'leri var mı? M4'ü varmış. M4'e geçtim. Götünü aldım. İçeceğini aldım. Onu aldım. Bu... Aa, ay ay ay, bot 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 bot. Atladım. Köprü var mıydı ya? Köprüde sanki biri pusuyordu ama geçerken böyle gönül gözüyle falan gördüm yani. Denizde atmaca var, bak nasıl yüzüyor, bak bak. Atmacanın ne işi var lan denizde? Berk hiç uyarmıyorsun beni ha. Köprü temiz. Bir ekip gördüm hemen markımda. Arkadaşı lensini düşürdü, onu arıyor. Biri sıkıyor bana ama nereden sıkıyor? Kestiremedim.
Bana yandan sıkanı öldürdün mü Berk? Bir şeyler işaretliyor ama neyse. Evet kankim. Neredesiniz ya? Gösterin abi. 5 kişi var, 5'iniz de yoksunuz. Ayıp yani. Böyle olursa olmaz yani. Dağdan inecekler ya da bunlar sağ tarafta olma ihtimalleri. Ha bu evlere de pusmazsınız değil mi? Çok güzel. Tepeden geliyoruz diyorsunuz yani. O da iyi. Duydun zilin sesini. Şimdi alan küçülecek. Küçüldü. Alan bizde. Mike mike inecekler aşağıya. Biz yine sağımıza solumuza şey olalım da bu arkadaki evlerden de çok açıkta oynama belki. Çok açıkta oynama belki yani. Adamını koyarlar yani. Şurada kiti de alayım. Onlar büyük ihtimalle tepeden inecekler tam. Karşımızdaki tepeden. Aynı yere girelim ama o bak sıkıntı yok. Konuda. Kankam. Kanki toşkolarım. Nereyesunuz? Ya 3 kaldıysa bir kişi kaldı. O kim? Aga sıkıştım şeyin altında ya. Allah'ım ya. Kendi kendime iffet yap. Bu çocuk bence yukarıda diye tahmin ediyorum ama bizi popişimizden vurmasın. Kankam. Kanki Tom.
Şuraya da bir... Gerçi bu tarafa çıkıyoruz da bir tarafa çıkarsam savunmasız kalırım. Bu çocuk o zaman burada abi. Neredesin oğlum? Ha gördüm çocuğu, şurada şurada. Gel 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 kankam gel. Gel. Kankacım gel, nereye gidiyorsun? Manyağa bak ya. Aa. Evet arkadaşlar.